Merhabalar. Hayatında hiç mahkemeye gitmemiş, duruşmaya katılmamış olan insanların aklından geçen temel sorulardan bir tanesi, duruşmada ne olacaktır? Duruşmada nelerle karşılaşacaktır? Bunların cevabını insanlar bilmek istemektedirler. Biz bu videoda duruşmayla ilgili olarak akla gelebilecek bazı özet bilgileri vermek istiyoruz. Bu bilgileri vermeye başlamadan önce mahkemelerle ilgili kısa bir bilgi vermekte fayda var. Ülkemizde şu anda Ağır Ceza Mahkemesi ve Asliye Ceza Mahkemesi olmak üzere iki mahkeme bulunmaktadır. Ağır Ceza Mahkemeleri üç hakimden oluşmaktadır. Bunlardan birisi mahkemenin başkanıdır. Diğer ikisi ise mahkemenin üyesidirler. Ayrıca Ağır Ceza Mahkemesi'nde bir de duruşma savcısı olarak görev yapmak üzere Cumhuriyet Savcısı hazır bulunmaktadır. Asliye Ceza Mahkemesi'nde ise bir hakim bulunmaktadır. Bu mahkemelerde şu an itibariyle Cumhuriyet Savcısı görev yapmamaktadır. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmekte olan e, davalarda duruşmayı yönetecek olan kişi e, Ağır Ceza Mahkemesi'nin başkanıdır. Kanunda bu husus açıkça ifade edilmiştir ve e, duruşmayı mahkeme başkanının yöneteceği e, belirtilmektedir. Biz şimdi bu videoda Ağır Ceza Mahkemesi'nde e, görülecek olan bir e, dava e, örneğinden hareket etmek suretiyle duruşmada neler olacağı hakkında açıklamalar yapmaya başlayalım. Duruşmaya ilk etapta e, kimlerin geldiği e, hususunun tespiti yapılarak başlanır. Sanık e, varsa müdafi, müşteki varsa e, vekilinin hazır e, olup olmadıkları hususu tutanağa yazılır ve duruşmaya başlandığı ifade edilir. Daha sonra iddianamenin kabul kararı okunur. Ardından e, tanık yoklaması yapılır. Eğer e, duruşmaya bilirkişi davet edilmişse bilirkişi yoklaması da yapılır. Mübaşir vasıtasıyla bu yoklama yapıldıktan sonra tanık veya bilirkişinin hazır olup olmadıkları tespit edilir ve durum duruşma tutanağına yazılır. Yani e, tanık A hazır ise onun hazır olduğu duruşma tutanağında belirtilir. Yine e, bilirkişi A'nın hazır olup olmadığı da yine duruşma tutanağına yazılır. Tanıkların hazır olduğu veya bilirkişinin hazır olduğu tespit edildikten sonra tanık veya tanıklar veya bilirkişi duruşma salonuna alınmaz. Duruşma salonu dışında beklemeye devam ederler. Ardından e, sanığın kimliğinin tespitine geçilir. Sanığın kimliğinin tespiti sırasında ana ve baba adı, doğum tarihi, e, doğum yeri, nüfusa kayıtlı olduğu yer, evli olup olmadığı, evli ise çocuğunun olup olmadığı, ne iş yaptığı, aylık kazancının ne olduğu, üzerine kayıtlı e, taşınır veya taşınmaz mal varlığı olup e, olmadığı, gibi e, hususlarda e, sanıktan bilgi alınır. Sanığın e, kimliği tespit edildikten sonra, ekonomik ve şahsi halleri tespit edildikten sonra sanığa Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz kırk yedinci maddesindeki yasal hakları hatırlatılır. Bu haklar nelerdir? Bu haklar e, öncelikli olarak sanığın susma e, hakkı e, vardır. Sanık hakkındaki suçlamaya karşı hiçbir şekilde cevap vermeme imkanına sahiptir. Savunma yapmama hakkına sahiptir. Biz buna susma hakkı diyoruz. Ancak sanık susma hakkını kullanmayıp da e, savunmasını e, yapacağını da ifade edebilir. Susma hakkını kullanmayabilir. Ayrıca sanığın avukatı yoksa, eğer müdafiyle temsil edilmiyorsa sanığa arzu ettiği takdirde müdafi tutabileceği, bu hususla ilgili olarak sanığa arzu etmesi halinde süre de verilebileceği, eğer müdafiye verecek parası yoksa, müdafi tutacak parası yoksa, ekonomik durumu iyi değilse baro tarafından kendisine müdafi atanacağı, ancak yargılama sonunda mahkum olması halinde devletin avukata ödeyeceği ücretin yargılama giderlerinden sayılacağı ve sanıktan tahsil edileceği hususu sanığa bildirilir. Ayrıca sanığın varsa delillerini bildirme hakkına da sahip olduğu kendisine ifade edilir. Sanık eğer savunma yapacağını beyan ederse, yasal haklarını anladığını, ifadesini vermek istediğini, avukat da istemediğini beyan edecek olursa eğer sanığın savunmasına geçilir. Eğer sanık avukat istediğini beyan edecek olursa mahkeme tarafından bu aşamada usul işlemler yapılır. Avukat görevlendirilmesi konusunda işlemler yapılır. Avukatın gelmesi beklenir. Avukat geldikten sonra da sanığın avukat huzuruyla savunmasına başlanır. Sanığın e, savunmasına e, başlamadan önce tabidir ki sanığa hakkındaki suçlama e, e, hakkında bilgi verilir. İddianame okunur ve e, hakkındaki suçlama ile ilgili olarak e, söyleyecekleri neler olduğu bildirilerek sanığın savunmasına geçilir. Sanık savunmasını e, bitirdikten sonra sanığın varsa emniyette ifadesi bu, husu, bu ifade kendisine okunur. Emniyetteki ifadesiyle az önce vermiş olduğu mahkemedeki ifadesi arasında bir çelişki varsa mahkeme bu çelişkileri gidermek üzere sanığa sorular sorabilir. Keza savcılık ifadesi veya sulh ceza hakiminin ifadesi varsa bunlar da sanığa okunmak suretiyle diyeceği sorulur. Çelişkiler varsa bu çelişkilerin giderilmesi istenir. Sanığın e, bu şekilde ifadesi alındıktan sonra sanığın e, varsa müdafiine, sanığın savunmasına ekleyeceği bir husus olup olmadığı sorulur. Ardından e, müştekinin e, kimliğinin tespitine geçilir. Müştekinin adı ve soyadı, doğum tarihi e, ve adresi e, sorulur. Az önce söylemeyi e, unuttuk. Sanığa da tabii ki nerede oturduğu hususunda e, sanıktan bilgi alınır. Adresi sanığa da sorulur. Müştekinin adresi de tespit edildikten sonra müştekiye de Ceza Muhakemesi Kanunu'nun iki yüz otuz dördüncü maddesindeki yasal hakları e, hatırlatılır. Müştekinin iki yüz otuz dördüncü maddesinde e, belirtilen e, yasal hakları, e, kamu davasına katılma e, hakkı e, başta olmak üzere e, tanıkları varsa bu tanıkların dinlenmesini e, isteme e, hakkı e, vardır. Müştekinin yine e, eğer vekilliği yoksa cinsel saldırı e, suçu ve alt sınırı beş yıldan fazla e, hapis cezasını gerektiren suçlarda baro tarafından kendisine avukat görevlendirilmesini talep etme hakkı da vardır. Davaya katılma ne demektir? Bu aşamada bunu da e, ifade etmek isteriz. Davaya katılma demek duruşmalara e, katılmak demek değildir. Bu hususta bir yanlış anlaşılma olduğu gözlenmektedir. İnsanlar davaya katılmayı, duruşmaları sürekli takip etme e, şeklinde anlamaktadırlar. Halbuki bu e, değildir. Davaya katılma hali duruşmalara sürekli katılma anlamına gelmemektedir. Davaya katılma kişiye bir takım haklar sağlamaktadır. Davanın tabirlerinde ise asli taraflarından biri haline gelmektedir. Örneğin kişi davaya katılmış olması şartıyla davayı sonlandıran kararlara karşı yasal haklarını kullanabilecektir. Ancak davaya katılma kararı söz konusu değilse eğer yasal haklarını kullanma imkanı olmayacaktır. Bu bakımdan kişinin davaya katılması bir takım yasal hakları kullanması noktasında önem arz eden bir husustur. Müşteki davaya katılmak istediğini bildirdiği takdirde sanığa ve varsa müdafiine ve Cumhuriyet Savcısına davaya katılma talebi hakkında diyecekleri sorulur ve ardından da mahkeme eğer şartları varsa, suçtan zarar görme ihtimali varsa müştekinin davaya katılma talebinin kabulüne karar verir. Ardından da katılan sıfatını kazandığı için artık müşteki katılanın şikayet ve delillerinin tespitine geçilir. İddianame okunarak iddianamede belirtilen hususlarla ilgili olarak katılandan şikayet ve delilleri sorulur. Yine katılanın daha önce ifadesi varsa emniyette veya savcılıkta o ifadeleri de okunmak suretiyle katılana diyecekleri sorulur. Çelişkiler varsa eğer bu çelişkilerin de giderilmesi sağlanır. Eğer katılan kendisini vekille temsil ettiriyorsa, vekili varsa katılan vekiline katılanın beyanlarına ekleyeceği bir husus olup olmadığı sorulur. Bu işlemler bittikten sonra dosyada bulunan delil mahiyetindeki belgelerin okunmasına geçilir. Bazen mahkemeler duruşmanın başlangıcında bu delilleri okudukları görülmektedir. Ancak biz ifadeler tamamlandıktan sonra delillerin okunması gerektiği düşüncesindeyiz. Bu bakımdan sanık ve katılanın ifadelerinin alınmasından sonra dosyadaki delil mahiyetindeki bilgilerin okunmasına geçilir. Bunlar nelerdir? Sanığa nüfus ve sabıka kaydının mutlaka okunması gerekecektir. Eğer dosyada adli bir rapor varsa, hekim raporu varsa bu okunur. Keza olay yeri inceleme raporu olabilir, e, Keşif yapılmışsa keşif sonrası düzenlenen bir bilirkişi raporu olabilir. Mesela silahla ilgili bir ekspertiz raporu olabilir. Parmak izi raporu olabilir. Bu gibi delillerin okunmasına geçilir ve dosyadaki delil mahiyetindeki belgeler okunduktan sonra katılandan veya vekilinden, iddia makamından, sanıktan ve müdafiinden okunan bu delillere karşı diyecekleri sorulur. Ardından tanık dinlenmesi aşamasına geçilir. Tanıklar birden fazla ise eğer tek tek dinlenirler. Tanık duruşmaya alınır, kimlik tespiti yapılır. Kimlik tespitinden sonra tanığın olayla ilgili bilgi ve görgüsü sorulur. Tanık dinlendikten sonra aynı şekilde yine katılan veya vekiline, iddia makamına, sanık ve müdafiine tanığın beyanlarına karşı diyecekleri sorulur. Tanığın emniyette veya savcılıkta ifadesi varsa bunlar da tanığa okunmak suretiyle yine varsa çelişkiler bunların giderilmesine çalışılır. E, tanık bu şekilde dinlendikten sonra ve ardından varsa diğer tanıklar da dinlendikten sonra e, usul işlemler bu şekilde e, dinlen, sonlanmış olur. Yani e, tarafların dinlenmesi işlemi bu şekilde sonlandırılmış olur. Ardından mahkeme e, dosyaya gelen evrak, e, yeni evraklar hakkında e, ki e, hususları e, okur. Örneğin talimat yazılmışsa e, tanık veya e, başka e, bir kişi için, örneğin, örneğin birden fazla müşteki varsa başka bir müşteki için talimat yazılmış ise bu talimatın cevabı da gelmişse bununla ilgili hususu duruşma tutanağına yazar. Keza kurum veya kurumlara yazılar yazılmışsa bunlarla ilgili cevap gelmiş veya gelmemişse bunlarla ilgili sonuçları da duruşma tutanağına yazar. Ardından müştekiden, yani katılandan veya vekilinden, iddia makamından, sanıktan ve müdafiinden dosyayla ilgili diyecekleri varsa bunlar sorulur. Talepleri varsa talepleri alınır ve bu işlemlerin ardından da eğer dosyada eksiklikler varsa, bir takım belgeler dosyaya gelmemiş ise bunların tamamlanması beklenir. Bu nedenle duruşma başka bir güne ertelenir.